Merhabalar, umarım hepiniz iyisinizdir. Mim ile ilgili dersimize hoş geldiniz. Hemen mimin yazılışıyla başlayalım. Mim bu şekilde yazılır. Mim de hem sağdan hem soldan başka harfler ile bitişebilir. Kelimenin başında gelirse bu şekliyle yazılır. Eğer başka bir harf ile birleşirse de, yani kelimenin ortasında gelirse de bu şekilde yazılır. Kelimenin sonunda da bu şekilde. Başka bir harf ile eğer sağdan birleşirse. Bunun telaffuzu mimdir. Bunun Türkçe karşılığı ise M harfidir. Şimdi bununla ilgili birkaç tane kelime yazalım. İlk kelimemiz men olsun. Men. Men, ben demek. İkinci kelimemiz şem olsun. Şiirsel bir kelime. Şiirlerde çok görürsünüz. Şem. Şem, mum demek. Mum. Bir örnek daha yazalım. Kem olsun örneğimiz. Kaf, mim, kem. Bunlar açık e. Kem az demek. Az. Burada da farklı yazılışlarını görüyorsunuz. Kelimenin başında bu şekilde yazılır. Kelimenin ortasında bu şekilde ve kelimenin sonunda eğer sağdan başka harf ile birleşirse bu şekilde. Birleşmezse zaten bu şekilde yazılır. Mesela nam. Bir örnek daha yazalım. Nun elif, mim, nam, ad demek, isim. Kelimelerimiz bunlar. Şimdi de bunlarla ilgili bir iki tane cümle yazalım.
İlk örneğimiz men شمع را روشن کردم olsun. Men şem, bunları kırmızı yazsaydık. من شمع را روشن کردم. Bu da mim. کردم. من ben demek. شمع mum demek. روشن کردن bunun fiili روشن kerdendir. روشن kerden'in farklı anlamları var. Açmak demek, yakmak demek, aydınlatmak demek. Burada men, ben, شمع را, ben mumu, روشن کردم, yaktım. Olur. Bir örnek daha yazalım. نمک این غذا کم است olsun. نمک این غذا کم است. نمک tuz demek. این bu demek. غذا yemek. کم az. نمک این غذا کم است. Bu yemeğin tuzu azdır demek. Mim ile ilgili dersimiz de buraya kadar. Bir sonraki derste görüşürüz. Allah'a emanet olun.